Merhaba arkadaşlar, ben Tamer Karacan. Neredeyim? Balıkesir Altıeylül Yenice'de üç bin altı yüz sekiz metrekare tek tapu tarla vasfındaki yerimin tam önündeyim. İki cepheye de yolu olan, biri asfalt biri kadastro oluyor. Çok güzel bir yerdeyim. Hemen yan taraf Mahmudiye Köyü arkadaşlar. Mahmudiye Köyü'ne de aşağı yukarı sekiz yüz bir kilometre arasında uzaklığı var. Bakın şöyle arazim burası. Şu şekilde yanlamasını görüyorsunuz. Karşıda arabamı bıraktım. Çekime bilinçli buradan başladım. Kadastral yoldan. Yenice köyümüz. Mahmudiye köyümüz. Kadastral yol resmidir. Şu an görmüş olduğunuz yerde arazinin içinde de sadece kanal, küçük bir bahçe tarzı yer. Ana yer burası. Arazimin içinde geze geze asfalt yola geçeceğim. Bilginiz dahilinde olsun. Bakın su kanallarımız burada arkadaşlar. Aktif ve çalışır durumdadır. Bilginiz dahilinde olsun. Balıkesir'de şu an çok talep gören bir bölge. Balıkesir, Altıeylül, Yenice. Satılık olan mülküm çift cephe yol. Bakın bunu hiçbir zaman unutmayın. Çift taraflı. Yeni sürülmüş, ekilmiş. Bilginiz dahilinde olsun. Hareketli. Bakın araçlar geçiyor. Bir bölge. Takipçiler bilir. Bizde boş yer yok. Tek tapu. Hisseli satışımız yok. Zaten bunu daha önceden de izleyenler bilir. Evet. Şöyle arazimin içinde geze geze videonun sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Fiyat kısmı her zamanki gibi açıklama kısmımızda net bir şekilde yazmaktadır. Bu şekilde tarlamın içinde gezeyim. Evet, dümdüz arkadaşlar. Su bol, suda sıkıntımız yok. Hemen yan tarafında dam var. Güneş enerjisi kullanıyor, elektrik almamış. Bilginiz dahilinde olsun. Dediğim gibi yerleri almadan önce belediyeden, tapu müdürlüklerinden sordurun arkadaşlar. Para kolay kazanılmıyor. Evet, bugün arkadaşımızla geldik. Yerimiz bu şekilde. Bu şekilde gidiyor. Şimdi arazinin sonuna kadar gideceğim. üç bin altı yüz sekiz metrekare. Balıkesir Altıeylül Yenice'deki satılık mülk. Şu an içinde yanından, yani sınırından ufak ufak gidiyorum. Yer çok güzel arkadaşlar. İki köyün tam ortasında. Köyler zaten birbirlerine çok yakın. Özellikle Mahmudiye Köyü. Yani bir kilometre var yok. Şöyle bakın ortasında bir durayım. Bakın yer burası. Şöyle geriye doğru da arkadaş da geliyor. Hem arka tarafta yolu var, hem asfalta tam cephe. Arabayı bilinçli orada bıraktım. Çekime de en sondan başladım.
Evet. İzinleri alındıktan sonra küçük bir yapı yapılabilir arkadaşlar. Dam yapılabilir. Yatırım maksatlı düşünen arkadaşlara tavsiye ederim. Çünkü bu bölgeden aşağı yukarı yirmi yirmi ikiye yakın tapu yaptık. Yakın zamanda çok talep görüyor. Balıkesir merkezine de yirmi iki kilometre. Bilginiz dahilinde olsun. Evet. Şu an tarlanın asfaltta cephe olan yerine geldim. Sarı sayfalarda çok ilan gelemiyoruz. Genelde video çekimi yaparak siz değerli müşterilere ve takipçilere ulaşıyoruz. Bilginiz dahilinde olsun. Yetiştiremiyoruz çünkü. Evet, şimdi yolun kenarına geldim. Bakın yerim satılık mülküm. Hemen yanında dam için müsait. Bakın köyler hemen burada arkadaşlar. Çok uzak bir mıntıka değil. Öbür köyde zaten karşıda kaldı. Bilginiz dahilinde olsun. Evet, asfalta çıkıyorum şimdi. En ufak bir eksiğimiz yok. Bakın asfaltın tam ortasındayım. Arazim burası. Evet, videomu sonlandırmadan önce takip etmeyi unutmayalım arkadaşlar. Evet, güzel bir mıntıkada güzel bir yerim olsun diyorsanız kardeşinizden tavsiye edilir. Alım satımı hemen yapılır. Ee, Balıkesir'e yirmi üç kilometre sorunsuz bir yer. Şimdiden alıcısına hayırlısı olsun diyorum. Herkese hayırlı günler. Takip etmeyi unutmayalım arkadaşlar.